Geldiniz. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi bir sürümündeki Brawl Stars oynuyoruz, yani kutuların olduğu sezon arkadaşlar. Şimdi size göster. Bakın on iki saat elli beş dakika kaldı. Yani onuncu sezon Kaplan Yılı sezona gidiyor. Ve arkadaşlar bir adam sezonuna merhaba diyeceğiz. Bakın arkadaşlar kupa yolu karakterleri var. Süper Enderler az. Bibi var, Edgar var, gizemliler bile az. Üstüne var ya arkadaşlar, Miko bile yok, Charlie bile yok. Üstüne bakın e, burada kromatikler de var. Bak Meg var. Burada bir de üstüne şey de yok arkadaşlar. E, neydi ismi ya? Kit de yok. Chester de yok daha. Ve arkadaşlar on bir sezonda gelen karakterimiz iyi. Size Eve karakteri böyle arkadaşlar işte. Arkadaşlar siz hiç iki bin yirmi bir, e, Brawl iki bin yirmi bir yılında Brawl Stars'a girdiniz mi? Girdiyseniz lütfen yorumlara yazın ve videoyu beğenip ve like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Şu an doksan iki aboneyiz arkadaşlar. Lütfen e, abone olup benim yüz abone olmama yardımcı olabilirsiniz. Şimdi size dene yani eğitim alanı bölümünde bakacağız. Bakın şu köşede doksan yedi burada var. Bakın Eve şöyle ateş ediyor zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bunu bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Bunu bilenler, bilenler biliyordur arkadaşlar. Ama bilmeyenler için gösteriyorum. Yoksa zaten herkes bilir, biliyordur. Bak şu ateş eden robot bile farklı. Arkadaşlar bunu bir, bir, arkadaşlar bu arada ben bu iki bin yirmi bir Brawl Stars'ının nasıl indirileceğini size tam tamına yarınki videoda açıklayacağım arkadaşlar. Bir de sanırım yarın da CATNAP videoları da gelebilir. Belki yollayabilirim ya da belki bu yarın iki bin yirmi bir Brawl Stars'ın nasıl yüklenebileceğini gösteririm arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ee, CATNAP videolarımı gö-, göndermemi istiyorsunuz yoksa, e, iki bin yirmi bir Brawl Stars'ın yüklenmesini mi istiyorsunuz? Yüklemeyi göstermemi mi istiyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Yanlışlıkla arkadaşlar bu neyse denemede şeyli de bakalım. Bakın o arkadaşlar şeyler hep aynı ya. Şeyli de aynı şekli. Şeyler hep aynı ha. Biz seçelim şuradan şeyi. Ee, bakın buradan bile farklı ama maden arabası bile geldi. Burada zaten savaş kutu. Zaten burada kutular biz daha şanslı. Mesela arkadaşlar ben e, kırk üçüncü kademede e, bir tane sanırım bilmiyorum kırk üçüncü kademede sanırım bir savaş kutusu vardı. üç tık hakkı verdi arkadaşlar, şey geldi arkadaşlar. üç tık hakkıdan bir üç tık hakkıdan bir parladı ve bana Surge verdi. Arkadaşlar şimdi size göstereyim Surge işte orada. Şu bizim Jesse'ye yardım ediyor.
Neyse hallederiz. Bak şu Shelly'ye abi Shelly Shelly. Abi ulti atmamış Shelly ya. Aa işte Shelly bir tarafa geldi. Kesin öldü. Aa ölmedi. Aa, öl ölmemiş lan helal. Aa öldü şimdi. Neyse. Hayır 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 hayır. Hayır gel gel abi gelme ne olur gelme işte ya. Neyse. Neyse halledersin inşallah. Hallettim. İşte bu. Evet konuşundan mı korkuyorsun ya? İlerletiyorum ya. Hadi arkadaşlar yeneceğiz. Yeniyoruz. Vallahi yendik arkadaşlar. İşte bu. iki bin yirmi bir Brawl Stars'ın en güzel özelliklerinden birisi bu. Daha savaş kutu, daha savaş topu bile açıldı. Bak yedinci bak arkadaşlar. onuncu kademede Mega kutu var. Mega kutu altı yazarsa belki iki tık verebilir. onuncu kademeye gitmeye çalışıyorum ben de işte. Şimdi görevler. Oo, hiç görev yok. Olamaz. Neyse. Ben kupa kasıyorum. Mücevher topluyorum. Hadi bakayım. Bak eskiden Meg bu arada robot ile başlamıyordu yani. Şu anda bildiğimiz küçük haliyle başlıyor. Helal lan Meg. Robotsuz haliyle öldürdü lan. Şeyler. Vallahi aha. Arkadaşlar bu arada iki bin yirmi dört Brawl Stars'ın eş karakter geçiş süreni kaldırılmış. Ama şimdi eklendi oyuna geri çünkü duallaya girdiğimizde oyunu çöker, çökertiyordu. Yani oyundan sürekli atıyordu. Ama Supercell geçiş süreni eşi kaldırdı. Ondan sonra yerine getirdi. Yani eşi düzelttiler yani eşi. Eş karakterini düzelttiler ama öldüm gene ya. Ama olmaz ki böyle. Bir de eş niye var ya? Niye yaptılar eşi? Ya bizim şey nasıl gitmiyor ya. Oğlum gitme işte ya. Neyse ben de tebrik ederim. Oo, hayırdır? doksan üç kaldı. Yanlış.
Hadi. Dedi. Aa, kaybettik. Arkadaşlar kaybettik. Evet arkadaşlar kaybettik yani. Arkadaşlar çok moralim. Şimdi tekrar çıkış. Arkadaşlar ee, şimdi ee, burada Piper da var ya. Benim tek bir isteğim var. Şu mega kutulardan Bibi çıkartabilmek yani. Vallahi Bibi çıkartabilmek. Bibi çıkarsak yeneriz ya da Crow çıkartabilsek ya da Amber falan çıkartabilsek, Gale falan çıkartabilsek. Özellikle Fang çıkartabilsek güzel olur. Bak, Kromatik savaşçı kazanma şansı her Brawl Pass sezonu birlikte daha daha artıyor. Kromatik savaşçı endeks önce efsane sonra gizem en son destansı oluyor. Bu, bu sezon bazı destansı endeks hepsinde çıkıyor. Yani da, bazı aslında gizem karakter oluyor. Destansı diyor da bunu yanlış. Fake kutularda fake kromatik kutularda fake çıkması için onuncu sezon otuzuncu kademesine ulaşman gerek. Oo, Fang'i çıkartabilmem için otuzuncu kademeye çok da ulaşmam lazım. Oo, çok var. Arkadaşlar deneye girdik ya. Abi şu deney benim aşağıda olduğuna inanamıyorum. Zaten arkadaşlar ben bunu çok daha önce e, tam yükleyeli tam on beş saat oldu. Bu arada arkadaşlar ee, şey ben daha buna alışamadım. Alışamadım. Onu hep karıştırıyorum. Doktor Edgar çok iyi bir kostüm. Keşke Edgar'ım olsaydı Doktor Edgar'ım olsaydı. iki bin yirmi dörtte hep bir hayalim Doktor Edgar'ım olmak. Ama o şekilde oldu yani. Çıkarttık. Sen bizi mi öldürdün Allah? Ben hemen ateş ederim, hemen çekeyim ya. Ben rahatım yerimde. Yanıma buraya geldim. Oo, yanıma geldi tam. Yanıma gelmesi çok kötü oldu neyse. Öldürdük ya işte böyle. Biz daha hızlı ilerliyoruz bu arada. Aha bizi ah ah ah. Aha. Bu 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 bu. O bana taktı, bana takmasını sağlattım. Ve öldürdüm ve yendik gene, yendik gene, işte böyle yendik. yüzde seksen bir yendik. Çok basitti arkadaşlar.
Şimdi çıktık. Şey yaptık. Evet, bayağı kırk daha geldi. yüz doksanda kaldı. Bak burada dükkan yeni diyor. Süper Seba alırsa Barley'im var ya, büyücü Barley olabilir. Ama burada hala Türkiye yüz yirmi dokuz elmasla Piper gidiyor. Evet arkadaşlar. Bak burada otuz elmasla büyük kutu. O seksen elmasla mega kutu.
Let's go! Let's do this! Let's do this! Let's go!
Evet arkadaşlar. Bu arada e, ben bu videoyu yetiştiremeyeceğim. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar, lütfen kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Ve görüşürüz. Bay bay.